Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Polinomlar Fasikülü'nde polinomlarla ilgili son testimizdeyiz. Yani onuncu testimizdeyiz. on iki tane güzel sorumuz var. Ve bu tespitten sonra da çarpanlara ayırma konu anlatımıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel bir fasikül. İkinci dereceden eşitsizliklere kadar içerisinde çarpanlara ayırma, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, bundan sonra ikinci dereceden eşitsizlikler ve birçok konu olduğu için bence A Y T ve T Y T için alınabilecek en güzel fasiküllerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Tabii ki öncesinde kanalıma abone olup bana destek olursanız da mutlu olurum. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. P X ve Q X sırasıyla üçüncü dereceden ve ikinci dereceden polinomlardır. Q X polinomunun sıfırları aynı zamanda P X polinomunun sıfırlarıdır. P iki bölü Q iki eşittir altı ve P üç bölü Q üç eşittir sekiz olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle P X polinomunun bir sıfırdır demiş. Şimdi birisi üçüncü dereceden, birisi de ikinci derece. Q X ikinci derece. Bu da kaçıncı derece? Üçüncü derece. Ve Q X'in sıfırları aynı zamanda P X'in de sıfırlarıymış. Yani ben Q X'e mesela x eksi a çarpı x eksi b desem mutlaka P X'te de x eksi a çarpı x eksi b, bir de ne olacak burada? X eksi c olduğunu ne yapabilirsin bu sayede söylemiş olursun. Şimdi buradan artık sonra iki tane ifade var bizde. Bir de baş katsayımız büyük ihtimalle e, bilmiyoruz burada baş katsayımız. Bunun A olsun, bunun da B olsun mesela. Sallıyoruz. Şimdi P iki bölü Q iki demiş. P iki demek, P iki demek B çarpı, zaten bunlar gidecekler. Yani iki eksi A, iki eksi B, iki eksi C. Q iki demek A çarpı iki eksi A ve iki eksi B. Bunları birbirine böldüğümüzde zaten şu kısımlar birbirine ne yapacaklar? Götürecekler. Yani B çarpı iki eksi C bölü A'nın altı olduğu verilmiş bize. Biz burada C'yi bulacağız. Yani C bizim için önemli. Buradan B, e, iki B eksi, ya daha doğrusu şöyle yapalım. E, bu birinci olarak B çarpı iki C altı A'ya ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. İkinci olarak bu sefer P üç demiş. P üç bölü Q üçü böyle yazalım. P üç B çarpı üç eksi A, üç eksi B, üç eksi C bölü aşağısı da A çarpı ne gelmiş olacak? üç eksi A, üç eksi B. Bunlar yine birbirini götürdüler. Bu kaça eşitmiş? sekize. Bu da B çarpı üç eksi C'nin sekiz A. E bunları da birbirine yine oranlarsak güzel bir soruymuş. Oranladığımızda A'lar birbirini götürecekler. B'ler birbirini götürecekler. altı ile sekiz sadeleştirdiğimizde üçe dört gelecek. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda sekiz eksi dört C dokuz eksi üç C'den bunu bu tarafa atarsak C, bunu bu tarafa atarsak eksi bir. Yani C'mizin eksi bir olması gerekiyor. Yani o zaman zaten biz de C'yi istiyoruz. Çünkü bu x eksi C'yi sıfır eşitlediğimizde x ne olacaktır? C. Yani C bu bizim hangi kökümüzdür diye soruyor. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Mükemmel bir soru. Dikkat etmemiz gereken hoş sorulardan bir tanesi. İkinci sorumuz.
Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px çarpı Qx eşittir x küp eksi dört x eşitliği veriliyor. Buna göre baş katsayısı bir olan kaç farklı Px polinomu yazılabilir demiş. Şimdi burada iki polinom çarpılmış ve küplü bir şey gelmiş. Yani birincisi ikinci derece olabilir, birinci derece olabilir. Qx sabit olabilir, Px üçüncü derece olabilir. Veya e, burada Px bir olabilir. Yani baş katsayısı gene birdir. Qx de buradan ne gelebilir? Yani üçüncü derece polinom gelebilir. Yani Px'i bir alıp Qx'i ne alabilirsin? X küp eksi dört x alabilirsin. Şimdi bu ifade zaten x parantezinde x kare eksi dört gelir. Bu da x, x eksi iki, x artı iki mi gelecek? Tamam. Şimdi baş katsayısı bir ise bu üç ifadeden herhangi biri ya da ikisi ya da üçü ne yapabilir burada? Olabilir değerli arkadaşlar. Yani biri de alacağımıza göre bunu da boş küme gibi düşünün. Yani bir, şimdi burada kaç eleman var? bir, iki, üç eleman var. üç elemandan kaç tane alt küme yazarsın? sekiz tane alt küme yazarsın. Ki bunlardan biri boş kümedir. Bizim de boş kümemiz burada kaçtır? birdir. Yani toplamda sekiz tane farklı Px ne yapabilirsin? Burada yazabilirsin. Mesela bir tanesi x. Bir tanesi x ile x eksi ikinin çarpımı. Bir tanesi hepsi. Bir tanesi x eksi iki ile x artı ikinin çarpımı. Bir tanesi bir. O yüzden doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Soru üç. Px baş katsayısı iki olan birinci dereceden bir polinomdur. Ee, daire içerisinde A, Px polinomunun x eksi A ile bölümünden kalan şeklinde tanımlanıyor. bir eşittir beş olduğuna göre iki defa daire içerisinde eksi iki ifadesi değeri kaçtır? Şimdi Px'in o zaman senin iki x artı b olsun. Şimdi bu x eksi a yani P A olarak. Buradan anlatmak istediği P bir beşmiş. Yerine yazarsak P biri iki artı b'nin beş olması b'nin kaç olduğunu söyleyecek sana üç. O zaman senin Px'in ne geliyor? iki x artı üç. Senden önce P eksi iki istiyor. Çünkü iç taraftaki şu kısım direkt olarak P eksi iki. Yazarsak iki çarpı eksi iki artı üçten eksi dört eksi bir. O zaman senin artık ne kaldı? Daire içerisinde eksi bir kaldı. Bu da P eksi bir demek. O da iki çarpı eksi bir artı üçten eksi iki artı üç daha bir. Yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda Px eşittir x üzeri iki bin yirmi eksi x üzeri iki bin on sekiz artı iki bin on dokuz polinomunun x eksi bir ile bölümünden bölüm Qx'tir. Buna göre Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan nedir diye sormuş. Hemen burada bir polinom bölmesi yapalım. X üzeri iki bin yirmi eksi x üzeri iki bin on sekiz artı iki bin on dokuzu neye böleceksin? X eksi bire böleceksin. Burada Qx'in gelecek. Şimdi bunu x üzeri iki bin on dokuza çarpman lazım. X üzeri iki bin yirmi eksi x üzeri iki bin on dokuz. Çıkarma yaptığımızda eksi artı olacak. X üzeri iki bin on dokuz eksi x üzeri iki bin on sekiz artı iki bin on dokuz kaldı. Yine burayı neyle çarpacağız? X üzeri iki bin on sekize çarpacağız. X üzeri iki bin on dokuz eksi x üzeri iki bin on sekiz geldi. Çıkarma yaptığımızda bunlar birbirini götürdüler.
Bunlar da birbirini götürdüler. Ne kaldı? iki bin on dokuz kaldı. O zaman artık bölme bitti. Yani şurası senin neyin oluyor? Q x'in oluyor. Q x, x üzeri iki bin on dokuz artı x üzeri iki bin on sekiz olduğundan ve Q x polinomunun x eksi bir ile bölümünden, yani buraya bir yazdığında senden Q bir istediğinden Q bir değerinde bir artı birden kaç olduğunu görürsün? iki olduğunu görmüş olursun değerli arkadaşım. Beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci dereceden bir Px polinomu x küp artı üç ile tam bölünmektedir. Yani çarpanı olduğunu bana söylemiş. Px polinomunun x küp artı bir ile bölümünden kalan x kare artı x eksi bir polinomudur demiş. Buna göre Px polinomunun sabit terimi kaçtır demiş. Ben Px'i nasıl yazacağım arkadaşlar? Buradan x küp artı üçe tam bölünüyor. O zaman bir de ikinci dereceden bir ax kare artı bx artı c getireyim ki baş katsayı da buradan a'dan gelsin. Şimdi x küp artı bir ile bölümünden kalan x kare artı x eksi birmiş. O zaman px x küp artı bir çarpı tx artı x kare artı x eksi bir olarak yazabilir miyim? Biz bütün bölmelerde ne yapıyorduk hatırlarsanız şurayı sıfır eşitliyorduk. Yani x küp artı biri sıfır eşitlersek x küp gördüğün yere eksi bir yazmanı istiyor senden. O zaman ben burada eksi bir yazarsam bu kalanı ne yapmam gerekiyor? Elde etmem gerekiyor. Yazalım. Eksi bir artı üç çarpı ax kare artı bx artı c eşittir. X kare artı x eksi bir ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Çünkü kalan direkt bu. Burası iki. O zaman iki a x kare artı iki b x artı iki c'nin x kare artı x eksi bir olduğunu söyleyebilir miyim? Buradan a'nın bir bölü iki, b'nin bir bölü iki, c'nin de eksi bir bölü iki olduğunu söyler. Ve son olarak artık ben px'imi hemen şu sol tarafta yazıyorum. X küp artı üç çarpı bir bölü iki parantezinde x kare artı x eksi bir olarak yazmış olurum. Bundan sonra ne yapacağız değerli arkadaşlar? Sabit terim istiyor. Yani P sıfır istiyor. üç çarpı bir bölü iki çarpı eksi birden doğru cevabın E seçeneği, yani eksi üç bölü iki olduğunu ne yapmış olursun bu sayede söylemiş olursun. Hoş bir soru. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Alanı x küp artı dört x kare artı altı x artı on iki birim kare olan bir halı saha suni çim ile döşenecektir. Firma sahaya şekildeki dikdörtgensel biçimdeki eş çimlerle döşeyeceğine göre sahanın artan kısmını ifade eden polinom aşağıdakilerden hangisidir demiş. Artan kısım demek kalandan bahsediyor büyük ihtimalle. Ne yapacağız? Bunun alanı x çarpı x artı iki. Şimdi bu polinomu biz buraya px diyelim. O zaman ben px'i neye böleceğim? X çarpı x artı ikiye böleceğim. Burada bir qx olacak. Böldüğüm polinom ikinci derece bir polinom olduğu için kalanın ax artı b tipinde bir polinom olması gerekecek. Şimdi burada iki tane sıfır yapma hakkım var. Bir direkt sıfır, bir de eksi iki yapacağım. O zaman ben buradan direkt olarak yazacak olursam arkadaşlar, bakın şöyle hemen e, yazalım. P sıfır. E, P sıfır direkt zaten on iki gelecek. Yani B direkt kaç gelmiş olacak? on iki gelmiş olacak. Çünkü burada sıfır yazdığınızda on iki kalır. P eksi iki. Eksi iki yazarsak eksi sekiz.
artı on altı eksi on iki artı on iki. Bu eksi iki a artı b'ye eşit olması lazım. Şunlar gitti. Burada sekiz kaldı. Eksi iki a zaten b de on iki idi. on ikiyi de karşıya atarsak ne olur burası? Eksi dört eşittir eksi iki a'dan. A buradan iki gelir. Zaten b'yi de on iki bulmuştunuz. O zaman sizin kalan x'iniz yani şu kısmınız iki x artı on iki olacaktır. Doğru cevabınızın da C seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Yedinci soru. Aşağıda bir daire içine yazılmış ikinci dereceden bir Px polinomu ve bu dairenin çevresine yazılmış ifadeler verilmiştir. Px polinomu çevresindeki ifadelerin her birine bölünüyor ve bu bölümden kalanlar ok ile gösterilen kısımlara yazılıyor. Mesela burada Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan eksi yirmidir demiş. Şimdi burada önemli olan kısım ikinci derece olması. Kaç tane sıfır var? İki tane sıfırımız var. Bu bizim için önemli. Baş katsayı bilmiyoruz. Buna göre P K nedir demiş. Şimdi o zaman P x'im benim mutlaka x eksi iki kalan sıfır verdiğinden ve x artı iki ile çarpımı olacak ama başında bir baş katsayı olacak. Onu da nasıl bulacağız? Buraya üç yaptığımızda P üçün kaç olduğunu görüyoruz. Eksi yirmi. P üç A çarpı bir çarpı beşin eksi yirmi olmasından A buradan ne gelecek? Eksi dört. O zaman senin P x'in ne gelmiş oldu? Şuraya yazıyorum. Eksi dört çarpı x eksi iki çarpı x artı iki. Senden ne istiyor? P eksi üç istiyor. Çünkü buraya sıfır yapmak için eksi üç yazman lazım. P eksi üç. Eksi dört çarpı buraya yazarsam eksi beş. Eksi üçü buraya yazarsam ne gelecek? Eksi bir mi gelecek? O zaman burası ne gelecek? Eksi yirmi. Yani K neymiş? Eksi yirmi. Senden bir de P eksi yirmi istiyor. Vay anam vay. Eksi dört, eksi yirmi iki, eksi on sekiz. Ne yapacağız bunu? Çarpacağız tabii ki. Hmm, seksen sekiz, on sekiz sonu dört ile bitecek. O olabilecek. Bak burada seksen sekiz var. on dört bir tek sonu dört ile bitecek olan C seçeneği vardır. Eksi bin beş yüz seksen dört cevabı bu sorumuzun doğru cevabıdır. Tabii ki iki tane dört olsaydı o zaman ne yapmam gerekirdi? Çarpmam gerekirdi diyoruz. seksenle zaten yirmiyi çarpsam bin altı yüz yapar. Burada yirmi iki ve on sekiz, iki, yirmi artı iki, yirmi eksi iki olarak yazabilirsin burada. Ee, bunu ne yapabiliriz o zaman? Ee, yirmi artı iki, yirmi eksi iki, dört yüz eksi dört, üç yüz doksan altı, dört yüz kere dört yüz, bin altı yüz, on altı çıkar. bin beş yüz seksen dört cevabı doğru cevap olacak diyoruz. Soru sekiz. P X ve Q X sırasıyla üçüncü ve ikinci dereceden ve baş katsayıları bir olan polinomdur. P üç, P altı, P beş eşittir sıfırdır. P X polinomunun Q X polinomuyla bölümünden kalan sıfırdır. Buna göre Q iki en çok kaçtır demiş. Şimdi baş katsayılar birmiş. Ee, burada üç tane kök var. Sonuçta üçüncü derece. Sonuçta Q X polinomu ile bölümünden kalan da P X polinomunu Q X'e böldüğümüzde de kalan sıfırsa ortak çarpan olmak zorunda. Bir tane veya iki tane fark etmez. Ee, şimdi zaten P x'in belli. P x ne olacak? X eksi üç, x eksi altı, x eksi beş. Bu kesin. Çünkü niye? Burada kökün üç, burada kökün altı, burada kökün beş. Bunları hemen sol tarafa attığında bunu bulursun.
Qx polinomu ile bölümünden kalan sıfırmış. Yani Qx'in de senin bu çarpanlardan iki tanesi olması lazım. Q ikinin en çok olmasını istiyor. O zaman sanki x eksi, yani ben x eksi altı, x eksi beş sanki daha fazla verecek gibi gözüküyor. iki eksi altı, Q ikiye baktığımızda eksi dört, iki eksi beş eksi üç, buradan on iki gelir. Çünkü x'in de eksilerde olması ve e, ikiden ne kadar uzaktaysa o kadar çarpımlarının daha büyük geleceğini söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. dokuz. Bir Px polinomunun katsayılar toplamı ile terim sayısının toplamına Px polinomunun gücü denir. Örneğin Px eşittir x kare artı x artı üç polinomunun gücü sekizdir. Bak katsayılar toplamı demiş burada. P bir ne geliyor burada? bir, bir, üç, beş. Ve terim sayısı üç terim olduğu için beş ile üçün toplamı kaçtır? sekiz. Qx eşittir iki x artı bir üzeri dört polinomun gücü kaçtır? Hemen katsayılar toplamını bulalım. E, iki artı birin dördüncü kuvvetinden ne gelecek burada değerli arkadaşlar? üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Şimdi bu e, binom teoreminden hatırlayalım. E, olasılıkta onun sınıfın başında görmüşsünüzdür. Yani buradaki n'in e, bir fazlası n artı bir tane terim oluyordu hatırlarsanız. O yüzden dört, dört artı bir yani beş tane terim olacak. Burada da beş tane terim olursa seksen bir ile beşi topladığımızda seksen altı. Yani doğru cevabın Adana. Tamamıyla bilgi sorusu, fark ettiysen bilgin varsa soruyu çok kısa sürede yapabilirsin. Geldik onuncu sorumuza. Yanda verilen kare dik prizmanın yüksekliği taban çevresine eşittir. Hmm, güzel. Yani kare dik prizma olduğuna göre buraları A, A, A dersem çevresi burası dört alacak. Prizmanın tüm ayrıtlarının toplamı kırk sekiz çarpı x birimdir. Prizmanın hacmini ifade eden polinom Px ve tüm yüzey alanını ifade eden polinom Qx'tir. Buna göre Px artı Qx polinomu aşağıdakilerden hangisine bölünür demiş. Şimdi tüm ayrıtların toplamı demiş. dört A burada var. dört A da yukarıda olacak. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört. Bu da on altı A mı gelecek? Tamam. on altı, yirmi, yirmi dört A. Tüm ayrıtları. Tüm ayrıtlar. yirmi dört A. yirmi dört A neymiş? kırk sekiz x'miş. Buradan A'nın iki x olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani A iki x ise burası ne gelecek? sekiz x gelecek. Benden ne istiyor? Prizmanın hacmi. Hacim neydi? Taban alanı iki x'in karesi çarpı sekiz x. Yani ne gelir arkadaşlar buradan? iki x dört x kare otuz iki x küp. Yüzey alanı dediğimiz Qx. İki tane taban alanımız var. Yüzey tüm alan demek. E, dört x kare dört x kare daha sekiz x kare. Şu bir tane yüzey alanı sekiz x on altı x kareden dört tane olduğundan dolayı altmış dört x kare, o da yetmiş iki x kare gelir. Yani bu x'in toplamı Px ile Qx'in toplamı otuz iki x küp artı yetmiş iki x kare gelecek mi? Ne parantezine alabilirsin? Ne parantezine? Burada e, dört x kare parantezine alsan ne kalır?
Yok, sekiz, sekiz parantezine alalım o zaman. sekiz x kare parantezine alsan, sekiz x kare parantezine alsan burada dört x artı dokuz kalacak. O yüzden doğru cevabımızın D. Seçenekler zaten çarpanı tam olduğuna göre buna ne yapmak zorunda? Tam bölünmek zorundadır diyoruz. Bence güzel sınav tarzında bir soru. on bir. Baş katsayısı iki olan ikinci dereceden bir Px polinomu için P bir eksi P sıfır eşittir yedidir. Buna göre P eksi bir eksi P sıfır farkı kaçtır? Hani yazalım bir. Baş katsayısı ikiymiş. O zaman senin Px'in iki x kare artı ax artı b. P bir yazalım. P bir iki artı a artı b. P sıfır da sadece b. Bundan bunu çıkartırsak b'ler gider. iki artı a yediden a ne gelmiş olur buradan? beş. Tamam. Benden p eksi bir istiyor. iki x karede yine değişmez. iki olur. Ama ax'te eksi a olur. Burası yine b olacaktır. P sıfırın yine b olduğunu biliyoruz. Yine bunları çıkarttığımızda b'ler gene gidecek. iki eksi a istiyor bu sefer. O da iki eksi beşten doğru cevabımız eksi üç, yani B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Ve artık yeter. Polinomlarla ilgili onuncu testin son sorusuna gelmiş olduk. Gerçekten ortalama bir testte on bir soru var. Geri kalan dokuz testte on iki soru var. yüz on dokuz tane soru. Artık yeterli soru olduğunu düşünebiliriz. Konu anlatımlarımız da var. İkinci dereceden Px polinomu için aşağıdakiler bilinmektedir. Katsayıların oluşturduğu küme A olmak üzere A alt küme sıfır, bir, iki, üç, dörttür. P eksi bir sıfırdır. Buna göre bu koşulları sağlayan kaç farklı Px polinomu yazılabilir demiş. Şimdi P eksi birin sıfır olmasından kaynaklı yazarsak eğer A çarpı eksi birin, tabii ki önce Px'i ne dediğimizi yazalım. Px ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom. A eksi birin karesi artı b çarpı eksi bir artı c'nin sıfır olması gerekiyor ki bu a eksi b artı c sıfır olur ve buradan da a ile c'nin toplamı b olarak karşımıza gelmiş olur. Biraz toparladık yani. Arkadaşlar a sıfır olamaz çünkü ikinci dereceden bir polinom olduğu için a'nın sıfır olma gibi bir ihtimali yok. A ile c'nin toplamı b'ymiş ve b de en fazla dört olabilir burada. O zaman a'yı a artı c b'den ben a'ya bir verirsem sıfır verebilirim c'ye. B ve c'nin sıfır ol, olma ihtimali var. Ama c burada b sıfır olamıyor tabii ki. bire bir olabilir. Farklı dememiş. bire iki olabilir. bire üç olabilir. En fazla dört olacak burada kümeye baktığımızda. Sonra ikilere başlarsam ikiye sıfır olabilir. ikiye bir olabilir. ikiye iki olabilir. Sonrasında üçe sıfır, üçe bir ve en sonunda da arkadaşlar dörde sıfır olabilir. Başka bir sistem buna uygun değil. dört tane burada, üç tane burada, iki tane burada, bir tane de burada olduğundan dolayı on tane farklı Px polinomu ne yapabiliriz? Bu sayede yazabiliriz. Evet, Matematik Feneri kanalıyla acil yayınları polinomlar fasikülündeki ilk konu olan polinomlarla ilgili konu anlatımımız artı on testi bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi sıra çarpanlara ayırmada. Onu da konu anlatımı ve soru çözümleriyle karşınızda olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.